Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, biliyorsunuz ilimler ikiye ayrılıyor. Çok güzel bir ıstılah, terminoloji. Ulûmu aliye, alet ilimleri. Ulûmu aliye, yüksek ilimler. Alet ilimlerinden elhamdülillah sarfı, nahvi okuduk. Ondan sonra üç ilim belaattan okuduk. Yani mani, bedi ve beyanı okuduk. Şimdi mantığa devam ediyoruz. Mantıktan sonra Allah nasip ederse ilmi münazarayı okuyacağız birkaç hafta. Ondan sonra ilmi cedeli okuyacağız. Devam edecek bunlar. Ama asıl olan bütün bunları okuyuşumuzun sebebi şeye ulaşmak. Ulûmu aliye, yüksek ilimler. Bunlar İslami ilimler diyoruz. Ulûmu şer'iye. Başta Kur'an, hadis ve fıkıh. Ama Kur'an ve hadis ve fıkhın da usulleri var. Yani İslam alimleri hakikaten ortaya koymuşlar, izah etmişler. Yani hadisi nasıl anlayacağız, tefsirini nasıl anlayacağız? İnşallah tefsiri de, usulü tefsiri de okumamız lazım. Mesela şunu söyleyeyim, aslında usulü fıkıh hepsini içinde cem ediyor. Hem usulü hadisi hem usulü tefsiri. Ama bizim Osmanlı medreselerinde usulü hadisten de ders okunmuş. Onların okuduğu kitap Nuhbetül Fiker. Bu İbn Hacer el-Askalani'nin usulü hadise ait bir metni. Bunun şerhleri de yapılmış, okunmuş. Tabii yani İslam aleminde çok kıymetli eserler yazılmış. Bunların başında İbn Salah meşhur bir muhaddistir bu. Ulumul Hadis diye bir kitabı var. Ama çok ayrıntılı, çok uzun. Hatib-i Bağdadi'nin kitabı var. Yani var eserler çok. İşte bir de tabii şey var. Nedir? İmam-ı Nevevi Hazretlerinin çok önemli bir metni var. O metni İmam-ı Suyuti Hazretleri Tedrib-ü Ravi diye 800 sayfalık bir kitapta şerh etmiş. Ben kader ilahi işte oturdum. Hoca bulamayınca tamamını tercüme ettim onu. Tedrib-ü Ravi'nin. Yani usulü hadisi öyle öğrendim. Sonra da okuttum elhamdülillah. Bu arada tabii sonradan gelen alimler bu eserleri kısaltmışlar. Yani usulü hadisten kasıt, yani bu çok önemli. Hadisi nasıl anlayacağız? Zayıf nedir? Kuvvetli nedir? Hasen nedir? Mütevatir nedir? Nasıl değerlendireceğiz? Bunlar nasıl hüküm ifade eder? Çünkü hadis dört İslam hukuku kaynağından ikincisi. Dolayısıyla böyle bilmeden İmam Buhari Hazretlerinin kitabının tercümesini okuyarak ahkam kesenlere karşı bu usul kitaplarını okumak lazım. Yoksa insan evvela cahilliğini anlamaz. Yani önce bir cahilliğimizi anlayalım. Bakalım hadis neymiş, muhaddis kimmiş, kim hadisler hakkında söz konuşuyormuş.
İşte bizim önümüzdeki kitaplardan biri de İbn Kesir Hazretleri. Bu İbn Kesir Hazretleri Hicri 774'te, yani 600'ü katarsanız ne eder? Yani 1370 falan dünyaya gelmiş ya, vefat etmiş yani. Büyük bir allame, büyük bir hadisçi, muhaddis. Bunun özelliği tabi biliyorsunuz tefsirde iki kısım. Rivayet tefsiri ve dirayet tefsiri. Bunun Tefsirül Kur'anil Azim adı altında rivayet tefsiri var. Yani şu anda en çok tutulan ve okunan tefsirlerden. Hakikaten hadis ve ayetlerle Kur'an'ı tefsir etmiş bu zat. 8 cilt midir nedir? Yani şu anda Türkçe'ye de tercüme edilmiş durumda. Ama asıl önemli olan burada bu zat bu kitabı yazmamış. Dikkat ederseniz adı El-Ba'ithül Hasis. Anlatabildim mi? Şerhu İhtisari Ulumil Hadis. Ulumul Hadis dediği İbn-i Salah'ın kitabı. Meşhur bir eser. Onu kısaltmış. Ama kısaltmakla kalmamış. Bura önemli. El-Bais yani uyandıran, El-Hadis de teşvik eden. Yani Ulumul Hadis'i kısaltmış ama çok önemli noktalarda talebeyi uyandırmış, ikaz etmiş. Onun eksiklerini tamamlamış. Kendine göre hatalı olan noktalarını tasih etmiş. Yeni bilgileri ilave etmiş. O yüzden ben çok seviyorum. İkinci sevişimizin sebebi, bu da önemli. Yani Allame Ahmet Muhammed Şakir. Bu 1800'lü yıllarda yani sonuna doğru, yani üstada muasır denebilir bu. Mısır'ın yetiştirdiği en büyük muhaddislerden, yani hakikaten Zahid el-Kevseri'ye denk bir allame bu. Hangi eser varsa bu mutlaka hadiste şey yapmıştır, edition kritik yapmıştır. Böyle bir allame. Mesela Sahih Müslim'i bu yapmıştır. 5 cilt halinde. Daha başka misalleri de var. Bu tabi şey yapmış yani, şerh etmiş yani, anlatabildim mi? Sadece Baisül Hasis'i kendisi yerinde bırakmamış, şerh etmiş. Bu şerhi biz okumayacağız ama kelimelerini, bazı anlamadığımız meseleleri oradan öğreneceğiz tabii. Yani ben öğreneceğim, size anlatacağım. Bir de tabii talik, yani şimdi eski ilmi eserlerde birkaç şey var. Yani bunlardan birincisi bir metin vardır. O metni açıklarsınız kelime kelime, ona şerh diyoruz. Bir de haşiye, yani belli meseleleri sadece açıklarsınız. Mesela İbn Abidin'in haşiyesi böyledir. Yani bütün metni açıklamaz. Bir de talik. Yani talik dediği o da haşiye benziyor. Yani Bazen muhalefet, bazen muvaffakat, bazen daha çok açıklama.
Comment.
Comment, tam comment, tam karşılığı commentin, bugünkü commentin yani karşılığı hakikaten öyle commentler yapıyor. Bu Elbani'yi fazla beğenmiyorum ben. Bu biraz şeye meyilli bir adam. Yani ne derler? Vehhabilere öyle. Fakat bu baskı çok hoşuma gittiği için olsun, bunu tercih ettik yani. Haberiniz olsun. Şimdi tabii yani hakikaten büyük bir eser yani. Bu tabii Medine-i Münevvere'deki Camia-i İslamiye var, İslam Üniversitesi. Orada okunmuş. Elbani ders okutmuş. Yani onun için böyle öyle kıymet veriliyor. Şimdi ta geliyoruz. Şimdi nereye geliyoruz? Heh. Evet, bu birincisi şey nedir? Bizim Ahmet Muhammed Şakir'in 1370'miş bak doğumuymuş. 1951'de şey yazmış, mukaddime yazmış yani. Ondan sonra birinci baskısı bende var. Bu birinci baskıda Elbani'nin şeyi yok, taliki yok. Anlatabildim mi? Bir de Abdurrazak Hamza diye bir zat talik şey yazmış, takdim yazmış. Çünkü büyük bir eser. Ha, burada tabii kimdir şey İbni Kesir, onu anlatmışlar sayfa 85'te. Merak ederseniz okursunuz. Biz oraları okumayacağız. Yani bu büyük bir allame yani. Ve ilginçtir İbn Teymiye'nin talebelerinden. Yani o da önemli. Yani çok eserleri var. En önemlisi Tefsirül Kur'anil Kerim veya Tefsirül Kur'anil Azim. Yani öyle diyor İmam Suyuti. Benzeri diyor, telif edilmemiştir diyor. Ben de aynı kanaatteyim. Mesela benzeri Taberi var. Rivayet tefsiridir. Ama Taberi'ninki yani yağlı yağsız her şeyi içine almış. Bu öyle değil. Bu tahkik etmiş yani muhaddis olarak. Bir de en önemli eserlerinden biri de El Bidaye ve Nihaye. İslam tarihinin en büyük kaynaklarından. İki tane İslam tarihi kitabı vardır. Büyük yani. Birisi El Bidaye ve Nihaye'dir. İbn Kesir'e ait. Biri de El Kamil Fit Tarih'tir. O da çok büyük bir eser. Yani hulasa yani çok böyle dünya dolusu eser yazan ve İbn-i Salah'ın da Ulumul Hadisini böylece şey yapmış. Anlatabildim mi? Biz evet buradan başlayacağız. Oldu mu güzel kardeşlerim? Sayfa 95'ten başlayacağız. Yani 95 sayfa okuduk. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ben açık konuşayım. Bilmediğiniz kelimeleri mana vereyim. Yani anlamadığınız yerleri. Yoksa çok basit. Kâle şeyhunel imamul allâmetu. Anlaşılıyor. Muftil İslami. Kıdve veya kudve, rehber demek. Kudvetul ulemai, alimlerin rehberi. Şeyhul muhaddisin. Allah muhaddisine. El hafızul mufessiru.
Burada hafız derken ileride gelecek bu. En az 500 bin hadisi ezberleyen adama hafız diyorlar. Kur'an-ı Kerim hafızı değil bu. Anlatabildim mi? Yani bunları öğrenin. Bakiyetü's selefis salihin. Hakikaten selef-i salihinden geriye kalma bir hediye yani. Himadüddin. Bu onun ünvanıdır. Ebul Fida ismi, yani ismi dediği lakap. İsmail ibn Kesir. El-Kuraşi eş-Şafii. Hem Kureyşliymiş hem de mezheben de Şafii'ymiş. İmam-ı Eimmetil Hadisi ve Tefsiri. Bak anlamadığınız yer olursa söylemezseniz hakkımı helal etmem. Anlaşıldı mı? İmam-ı Eimmetil Hadisi ve Tefsiri Bişşamil Mahrus. Allah tarafından korunan Şam'daki tefsir ve hadis imamlarının imamı. Bu mahrus daima şehirler için kullanılır. Mesela Konstantiniye-i Mahruse derler.
Ne anlamı var hocam?
Korundu. Allah tarafından korunan demek. Yani Medine-i Mahruse demezler ona. Medine-i Münevvere. Ama genellikle Konstantiniye-i Mahruse. Osmanlı'da hep bu geçer. Mahruse. Fesehallahu, Allah açsın. Yani genişletsin. Lil İslami veya fesehallâhe değil. Yanlış okuduk, hiç düzeltmiyorsunuz. Fesehallahu, Allah genişletsin. Lil İslami vel muslimine fi eyyamihi. Yani onun günlerinde Allah İslam ve Müslümanları genişletsin. Yani ve bellagahu ve ulaştırsın. Bellagahu. Yani onu kimi? Yani İbn Kesir'i. Fiddâreyni, iki dünyada a'lâ kastihi ve meramihi. En yüksek maksadı ve amacına. Meram da amaç demek. Elhamdülillahi ve selamun ala ibadihillezine istafa. Yani Allah'ın seçtiği kullarına da selam olsun. Emma ba'du. İşte bura. Fe inne ilmel hadisin nebeviyyi. Yani ilmi hadis. Ala kailihi, o sözü söyleyene, yani hadisi, bu ara dua cümlesi, efdalus salati vesselam. Kad i'tena, innenin cevabı. Yani itina etmiş, üzerine durmuş, bil kelami fihi, o meselede konuşmuş. Cemaatun minel huffazı, hadis hafızlarından bir grup cemaat. Çok kimse yani. Kadimen ve hadisen. Eskiden de şimdi de.
Kel hakimi, Hakimi Nisaburi bu. Meşhur bir hadisçi. Hakim, müstedreki var bunun. Bazen not alın bak. Müstedrek gelecek ama o değil bir tanesi. O değil. Hakim, Hakimi Nisaburi. Ne zararı var Nisaburi diye yazmanızda? Biraz şey olun. Müstedrek'in sahibi bu. Müstedrek yani 6 hadis kitabından sonra en sahih kitaptır yani. Müstedrek'in kelime manası yani Sahih Müslim ve Sahih Buhari'de olmayan ama onların şartlarına uygun olan hadisleri içinde taşıyan eser demek. Adı üstünde. İstidrak demek yani eksikler tamamlanmış. Öyle bir eser. Bir de vel Hatibi. O da önemli. Bu da Hatibi Bağdadi. Anlatabildim mi? Meşhur Tarih-u Bağdat'ın müellifi ve hadis usulünde eseri var. Bende var. İsmini şu anda ezbere bilmiyorum. Var bende. Hepsini topladım bir zaman. Ne merak. <laughs> Hepsini topladım. Yazmasını, matbuunu.
Üstad öyle diyor, merak diyor.
Aynen öyle ya. Acayip bir şey ya.
Şeyhindir diyor.
Aynen öyle. Bunlar ilk yazanlar Keçeliler. Hakimi Nisaburi ile Hatibi Bağdadi ilk yazanlar. Yani yaklaşık 700 sayfalık kitabı var Hatibi Bağdadi. Benim kütüphanede var. وَمَنْ قَبْلَهُمَا onlardan önce de minel eimmeti imamlar. وَمَنْ بَعْدَهُمَا onlardan sonra da min huffazil ümmeti yani ümmetin hadis hafızlarından. Anlaşılıyor değil mi bunlar? Çok basit yani bu lezzettir artık. Ulûmu aliye ya. Artık şimdi hadisle Kur'an'la meşgul olacağız yani. Onun için bir sıkıntı yok. وَلَمَّا كَانَ bu da önemli. Lemma ya <laughs> acayip bir şey. وَلَمَّا كَانَ olunca min ehemmil ulumi ve enfe'iha yani bu hadis ilmi, ilimlerin en önemlisi ve faydalısı olunca ehbebtu lemma'nın cevabı. İstedim. En uallika fihi. Orada bir talikte bulunayım. Ben de bir komentte bulunayım. Muhtasaran nafi'an. Kısa bir, faydalı bir eser. Cami'an li mekasidil fevaidi. İlmi hadiste faydaların tamamını toplayan bir eser. Ama ve mâni, engelleyici bir eser. Min muşkilatil mesailil feraidi. Feraid feridenin çoğulu. Yani çok nadir, tek olarak tartışılmış meselelerin zorluklarını da dışarıda bıraktım. Yani talebeye zorluk vermedim yani. Feraid tek demek yani. Bir tek meselede oturmuşlar, tartışmışlar. Onlara girmedim diyor. Yine وَلَمَّا كَانَ الْكِتَابُ yani Ulumul Hadis kitabı. Yani bizim İbn Salah'ın. İbn Salah'ı mantıkta da göreceğiz. اَلَّذ۪ي اِعْتَنَا o kitap ki itina etmiş bir tehzibihi. Allah Allah. Yani Çok arındırarak ortaya çıkarmaya tehzip itina göstermiş. Eşşeyhul İmamul Allametu Ebu Amr İbn-i Salah. İbn-i Salah işte meşhur olan bu. Tegammedekullahu. Allah onu bürüsün bir rahmetihi. Rahmetine bürüsün. Tegammet. Rahmetine bürümek. Rahmetiyle sarmak. Min meşahiril musannefati. Meşhur tesnif edilen eserlerden o eser. Fi zalike bu konuda. Beynet talebeti lihâde şen. Bu konuda yani hadis ilmi konusunda talebe arasında çok kıymetli bir eser. Ve rubbema uniye bihifzihi. Yani az da olsa o eseri korumak için dikkat edilmiş. Yani uniye ba'dul mehereti mineşşubbani. Bazı gençlerin mahirleri. Şubban, şabbın çoğulu. Yani fual kalıbı. Bu sebeple selektu verâehu. Bu kitabın arkasına düştüm. Vahtezeytu hizâhu. İzini takip ettim. Anlaşabildim mi? Vahtasartu mâ basatahu. Ayrıntılı verdiğini kısalttım. Ve nazamtu mâ faratahu. Aşırı gittiğini düzene soktum. Yani ben bazen sayfalarca anlatmış. Hakikaten öyle eser var bende. <laughs> Onu kısalttım. Vakat zekera. Yani bu müellif İbn Salah min envail hadisi hadis çeşitlerinden zikretmiş hamseten ve sittine. 65 çeşit hadis zikretmiş. <laughs> Anlatabildim mi? Ve tebi'a fi zalike bu konuda ona uymuş, o uymuş el hakime. Hakim-i Nisaburi'ye uymuş. Eba Abdillah el-Hafız en-Nisaburi Şeyh el-Muhaddisin o da. Aslında muhaddislerin şeyhi. Anlıyorsunuz bunları. O ene ben bi'avnillahi teala Allah'ın yardımıyla ezkuru cemi'a zalike. Hepsini zikredeceğim. 65 hadis çeşidini. Ma'a ma udife ileyhi ona ilave edilenlerle birlikte minel fevaidil multakatati alınan faydalar. Mültakata iltikat edilen, alınan. Nereden? Bu da önemli. Min kitabil hafızıl kebir Ebi Bekr el-Beyhaki. Bu da 3 tane süneni var. Mu'cemi var. Dev eserler. Es-Sünenül Kübra, Es-Sünenül Vusta, Es-Sünenül Suğra. Yani bir de Delailün Nübüvvesi var bunun. Üstadın da istifade ettiği. Demek usulü hadise ait eseri de varmış. Unutmuşum. Bu yok bende. El müsemma bak bil medhal ila el medhalu ila kitabis sünen. Sünen kitaplarına giriş diye ele almış. O sünen dediği 3 sünen kitabı. Es-Sünenül Kubra, Es-Sünenül Suğra, Es-Sünenül Vusta. 3 tane eser yazmış. Hadisleri toplayan. Bak basılmış bir parçası görüyor musun?
Yani sadece bir parça basılmış. Ve kad ihtasartuhu. Yani ben bunu kısalttım eydan. Yani bu kitabı da kısalttım diyor. Binahvin min hâzen namati. Bu tarzda. Namat tarz demek. Min gayri veksin ve la şatatin. Ne aşırı kısaltma ne de aşırı uzatma olmadan. İfrat ve tefrite girmeden. Vallahul müsteanu. Allah'tan yardım dileniyor. Ve aleyhi teklanu. Teklan da tevekkül demek. Tevekkülün başka bir şekli. Fe'lan vezninde. Ondan sonra te'lan vezninde neyse. İnşallah öyledir. Tam da şey bilmiyorum. Yani tevekkül onadır. Anladınız mı? Başlayalım biraz ya. He? Ne diyorsunuz? Şura en-nev'ül evvele kadar gelelim. Bu öyle şey bir kitap değil yani. Zaten çoğu şey gelecek. Baksana. Haşiyeler gelecek. Yani merak etmeyin. Hep böyle yürümez yani. Gelecek derslerde çekip gideceğiz. Zaten bu ders 96 sayfa okuduk. Yoksa burada kalsın mı? Burada kalsın.
Kalsın.
Yarın başlayalım şeye. Zaten bu çok genel bir şey.